Müdür, tatile gitmemiz gerek.
Şimdi gerçekten gerek var mı buna? Tatile gitmemiz için geçerli bir sebep ne olabilir?
Ne demek ne gerek var? Tatile gitmek için illa bir gerekçe mi lazım? Oğlum, tatil sanayi devriminde kazanılmış bir hak. Bunu kullanmamız gerekiyor.
Ona bakacak olursak antik dönem Roma'da tatilin adı otium'du. Yani çalışmadığın zaman felsefe ve sanatla ilgilenme zamanı anlamına geliyordu. Yani senin gibi denizin kıyısında güneşin altında boş boş yatmak için değildi. Kaldı ki güneşlenmek nedir ya? Hayatımda duyduğum en saçma, gördüğüm en saçma şey.
Şeyi merak ediyorum. Sen sanatla mı ilgileniyorsun yoksa felsefe mi yapıyorsun? İnternette aylak aylak geziyorsun. En azından tatile çıkak, iki güzel yer görek la.
<laughs> Sen görmek istemiyorsun kanka. Sen görünmek istiyorsun.
Bu kanıya nereden vardın?
Şimdi gittiğin yerde saçma sapan fotoğraflar atmayacak mısın? Sahilde denize karşı kumlu ayaklar falan. E, denizin üstünde giden o paraşütte nasıl korktuğunu gösteren videolar filan.
Yani
Yani sen ben buradayım, beni görün, beni beğenin demek istiyorsun.
bu dediklerin günümüz dünyasının kendiliğinden sonucu. Sosyal medyada, internette fotoğraf, video paylaşmak insanların depresyonda olduğunu, yalnız olduğunu, o tatilden keyif almadığı anlamına gelmiyor. Bilakis o fotoğraf ve videoları paylaşarak diğer insanlara referans olduğu anlamına geliyor.
Ne bu şimdi? Sokrates'in savunması mı? Ve senin deneyim dediğin çoğu şey dekor zaten. Senin gibi kendini gezmekle var etmeye çalışanlar için gerçekmiş gibi yapılan yerler. Bir yere gidiyorsun, bir sürü para verip yiyorsun. Neymiş? İtalyan alakart. Peki gittiğin yer İtalya mı? Hayır. Usta İtalyan mı? Hayır. E bu insanın kendini bile bile kandırılması demek değil mi? Yani bilerek kandırılmak nasıl bir duygu onu merak ediyorum.
Gayet keyifli bir duygu. Gerekirse o risottoyu Urfalı kebap ustası yapsın ama bana düzgün şekilde geliyorsa, masama sunumu yapılıyorsa ben okeyim aga, ben keyif alırım.
O zaman ne gerek var ebesine örekesine gitmeye? Söyleyelim risottoyu eve gelsin. Sonra nereyi görmek istiyorsam açalım YouTube'dan izleyelim mis. Hem görmüş oluruz hem yemiş. Paramız da cebimizde kalır. Modern dönemin çocuğu turistlerden olma. <laughs>
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Hadi bunu geçiyorum da. Hadi ben modern dönemin çocuğu olayım. Turist olayım. Peki bu denklemde sen nerede oluyorsun müdür?
Ben kendimi post turist olarak tanımlıyorum. Bir şeyleri deneyimlemek için sağa sola sizin gibi koşturmaya gerek duymuyorum. Evimde, internetin başında deneyimleyebiliyorum. Öğreniyorum, düşünüyorum. Prestij kasmak için gereksiz ne para ne de enerji harcıyorum. Ben böyle bir adamım.
Söylediğin her şey çok mantıklı gibi görünen bomboş laflar tatile gitmeme engel de olamayacaksın. Benim şu monotonluğu kırmam lazım. Şu bilgisayar başından kalkmam lazım. Zihinsel bir detoksa ihtiyacım var. Bunu da tatille yapabileceğime inanıyorum en azından.
Ben de söylediklerimin işe yarayacağını düşünmemiştim. Bir kere kapitalizmin zehrini almışsın. Damarlarında her şeyi tüketmeye alışmış zehirli bir kan dolaşıyor senin. Zehirli.
Tatilin kapitalizmin ürünü olması bana iyi gelmeyeceği anlamına gelmiyor ki. Ama senin her boka kapitalizm demen fazlasıyla ön yargılı bir kolaylık. Sen tembel ruhunu sosyalist bir bakışla sıvamışsın, işine gelmediği zaman yapıştırıyorsun kapitalist köpekler.
Puha ha ha. Onlar havlarlar, lar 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 lar.
Tamam müdür, havlayıp durma. Fethiye'ye ne diyorsun? Gidek mi Ölüdeniz'e?
İyi be, orada her şey dahil otel var mı peki?
Var tabi.
Arkadaşlar sanırım bir sonraki video Fethiye üzerine olacak. Ben öyle anladım. Buna belli olmaz tabii. Ama siz videoyu beğendiyseniz beğeni. Bence mantıklı olan bu. Ve beni bu kanalda daha fazla görmek istiyorsanız yorumlara yazın ki şu kişi görsün.